Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Ay Brawl Stars diyorum. Nulls Brawl yani hilelisi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kostümleri de gösterebilirim. Korsan kod, mücadeleci kod. E, arkadaşlar en sevdiğiniz karakter ve kostümü hangisi aşağıya yoruma yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar beni indirmesi birazcık yani indirmesi uğra uğraştırdı. Kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Yine sevinirim. Hemen girelim. Girdik arkadaşlar. Şöyle azıcık kastı. Hemen şu kutumuzu alalım. Şunu dönelim. Hemen arkadaşlar şuradan şu kutuyu da aldık. Bakın onlar orada savaşırken ben şuradan klonumu basayım. Hı, bastım. O da giderken ben de arkasından gideyim. Şöyle onu öldürdüm. İşte bu kadar. Arkadaşlar sizce oyuna yeni gelen Squeak ve Belle güzel mi? Bence Squeak bence gayet güzel. Ben Belle'yi de sevdim. Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle bir tane internetim arkadaşlar, internet kastığı için birazcık kusura bakmayın. R Z M altmış dört beni öldürdü ama olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artı kırk aldık. Ben dostluk maçında oynayayım. Çünkü maçlar birazcık birazcık doğru demeyeyim. Birazcık maçlarda kasıyor. Ee, o yüzden karakterlerden bir, bir tanesini gösterebilirim. Kimi göstereyim arkadaşlar? Max'i göstereyim size. Gördüğünüz gibi Connie Max. Hemen giriyoruz. Botlarla oynayacağız. Arkadaşlar birazcık kastığı için tekrardan söyleyeyim, kusura bakmayın.
Şöyle şimdi düzelecek inşallah. Bakın. Böyle bir kostüm bu sekiz bitinki de. Aa, sekiz bitinki de dedim. Ve bu bot dört birazcık sinirliymiş. Hemen çıkış diyelim şuradan. Artı dört aldık. Arkadaşlar bakın sizin için bir tane mega kutu açayım hatta. Açtım ve seksen beş altın yazdı. Bunu arkadaşlar ben bu hesabımı sıfırdan silip mesela sıfırdan silip tekrar devam edebilirim. Yani böyle sıfırdan silsem karakterleri kendim çıkartabilirim. Bunu söyleyeyim. Şöyle Spike deneyelim. Bu arada arkadaşlar Karanlık Lord Spike de geldi. Byron da geldi. Bence gayet güzel bir kostüm Karanlık Lord Spike. Arkadaşlar e, bakın. Beni öldürecek. Hemen seni öldürdüm. Tamam. beş kişi kalmış. Şurada bir tane yük var. Ben gideyim onu alayım. Hemen aldık. dört yük oldu. Bakın arkadaşlar üstte tam karakterin üstünde. Yani şöyle menzilimi tuttuğum yer, yerde şey izleyiciler var. Bin kişi izliyor şu an. Dostluk maçındayım. Nasıl izleyebilirler ki? Hemen gideyim bota öleyim. Aa, bot beş ortadaymış. Öldürdüm. Ve bu kadar. Buna kupa almayacağız çünkü dostluk maçındaydık. Arkadaşlar bakın şöyle kulüp kurdum. Ee, Rayex Ramar arkadaşım. Neyse devam edelim. Spike girdim yine. Arkadaşlar e, ilk başta söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada en sevdiğiniz karakteri ve e, kostümünü yoruma yazabilirsiniz. Yorumlara. Yorumlara açık bırakacağım. Genelde kapalı oluyordu. Ve öldürdü, tamam, önemli değil. Arkadaşlar böyle bu kostümde. Bu serinin böyle devam etmesini isterseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.